Mert, bugün derste Bilal-i Habeşi'nin hayatını işledik ama içime dokunan bir şeyler oldu. O yaşadıklarını nasıl kaldırabildi?
Kolay olmadı Fatih, ama onun kalbindeki iman, ona güç verdi. İstersen gözlerini kapat ve birlikte zamanda yolculuk yapalım.
Tamam, hazırım, anlat hadi.
Burası Mekke, sıcak, sert ve adaletsiz bir şehir. İnsanlar putlara tapıyor, köleler ise mal gibi satılıyor. Bilal Habeşli siyahi bir köleydi. Mekke'nin zenginlerinden Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. İslam'ı kabul ettiğinde herkes ona karşı çıktı.
Köleydi ve yine Müslüman olabildi mi?
Evet, siyahi bir köle, zencilik yüzünden hor görülüyordu. Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Hiçbir hakkı yoktu. Ama kalbi hür bir insandı. Bir gün Hazreti Muhammed'in öğretilerini duydu. Allah birdir, putlar sahte ilahlardır, herkes eşittir. Bu sözler, Bilal'in yüreğinde bir kıvılcım yaktı. O artık Müslümandı.
Ama bu çok tehlikeli değil miydi? Köle olup da Müslüman olmak.
Hem de nasıl, Mekke'nin ileri gelenleri bu duruma çok kızdı. Hele Ümeyye, onu defalarca cezalandırdı. Bilal'i kızgın taşların üzerine yatırdılar. Göğsüne koca kayalar koydular. Putlara tap, Muhammed'i inkar et, dediler.
O ne dedi?
Sadece bir kelime söyledi, Ehad, Ehad, yani, Allah birdir. Her darbede, her çığlıkta yine aynı kelime, Ehad.
Bu nasıl bir inanç, bu nasıl bir sabır? Ben olsam dayanamazdım, hem bedeni acı çekiyor, hem de yalnız.
Ama onun kalbi yalnız değildi. Allah onunlaydı. O, hakikatin sesiydi, ona yapılanları gören Hazreti Ebubekir, yüreği dayanamadı. Ümeyye'ye gitti ve Bilal'i satın aldı. Onu özgür bıraktı.
Yani artık bir köle değil, hem bedeni özgür, hem kalbi. Sonra ne oldu?
Sonra Medine'ye hicret ettiklerinde, bir gün namaz vakti geldiğinde, Peygamber Efendimiz ezan okunmasını istedi ve sahabeler arasında o, sesi en güçlü, en içten çıkan kişi çağrıldı, Bilal-i Habeşi.
O mu okudu ilk ezanı?
Evet Fatih, İslam'ın ilk müezzini Bilal oldu. O yüksek bir yere çıktı ve şöyle seslendi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mekke'de işkence çeken o Bilal, şimdi insanları Allah'a çağırıyordu. Peygamberimiz vefat edince, Bilal bir daha ezan okuyamadı. Her defasında sesi titrerdi, onu hatırlardı.
Bu, çok hüzünlü.
Ama aynı zamanda çok onurlu. Çünkü o, sabrın, imanın ve cesaretin sesi oldu.
Ben artık Bilal'i sadece bir isim olarak görmeyeceğim. O, sesiyle direnen bir kahraman.
Aynen öyle Fatih. Biz, onun direnişini unutmamalı, biz de hayatımızda doğru bildiğimiz yoldan dönmemeliyiz.
Bu akşam onun hakkında araştırma yapacağım. Sesini hiç duymadım ama yüreğimde yankılandı.
Senin gibi düşünenler oldukça, o ses hep yaşayacak. İnşallah sen de bir gün sabrın, dürüstlüğün ve imanınla anılırsın Fatih.
İnşallah. Hadi derse geç kalmadan girelim sınıfa.
Tamam, hadi girelim.